Allah bak. Ne oluyor lan? Alo! Aa, ne oluyor lan?
Çek çek çek.
Ne yapıyorsun oğlum adama?
Ne oluyor abi? Abi yapma abi.
Bayram karışma, bayram karışma.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün cinlerle yaşayan kardeşler vakasının videosunu izleyeceğiz. İzlediğiniz zaman tüylerinizin diken diken olacağı bir video. Bu arada bu videoyu izledikten sonra eğer bu vakaya benim gitmemi istiyorsanız yorumlara bunu belirtmeyi unutmayın. Eğer çok fazla isterseniz yine Trabzon'a uçup bu vakaya gidip video çekeceğim. Şimdi fazla uzatmayalım. Videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı.
Sanırım yoklar sanırım.
Adem Menteşe kanalından izliyoruz videoyu yine arkadaşlar.
Arkadaşlar büyük ihtimal de yoklar.
Zaten tanıyorsunuz artık. Söylememe de gerek yok. Onların kanalına da abone olmayı unutmayın.
Görüyorsunuz çalıyoruz ve kapıyı açmıyor ama anahtar burada.
Ha bu arada bir şey daha unuttum, bir saniye.
Hani dur.
Ne oldu?
La ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü.
Kulaklık da kulağımdan uçuyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi selamünaleyküm.
Evet, burada iki kardeş yaşıyor. Sesi biraz daha açayım mı? Yok, ses zaten full.
Girelim mi abi içeriye? Daha doğrusu bizi hatırlıyorsunuz değil mi?
Hatta ben sizi birazcık kısayım.
Biz geçen...
Şöyle yükselteyim buradan.
Efendim abi?
Hah.
Biz buraya geçen hafta gelmiştik. Bir video çekmeye çalıştık fakat çok sıkıntı yaşadık, videomuzu çekemedik. Tekrardan geldik buraya bu akşam.
He, daha önce gelmişler.
Sizlerle muhabbet etmek istiyoruz.
Çekemedikleri için tekrar geliyorlar.
Olur mu abi? Sıkıntı olur mu sizin için? Yok derseniz gideriz. Olur derseniz geliriz.
Duyulmuyor ki.
Olmaz, buyurun gelin.
Biraz daha sakin gelmedi bana.
Evet şu an sakinler, oturaklılar, oturuyorlar, anlamadım.
Ama biz geçen bayram ee, şey olmuştu. Direkt bunlar dışarıda görmüştük. Direkt evin içine girdik. Bunlar evin içinde bizi dışarı atmaya çalıştıkları için saldırdı.
Arkadaşlar bu arada buradaki hissiyatı anlamak için gerçekten orada bulunmak gerekiyor. Biliyorsunuz Trabzon'da çektiğim cinlerle yaşayan Mustafa vakasında falan gerçekten böyle tüylerim diken diken olmuştu. Yani orada o anı yaşamak zifiri karanlıkta çok garip bir şey. O yüzden o videolarda izlemeyi unutmayın. Eğer istiyorsanız da buraya da gideceğim, bilginiz olsun. Evet, içeriye doğru giriyorlar.
Gel.
Selamun aleyküm.
Bir kapı, kapı açık kalsın arkamda, tamam.
Aleykümselam.
Hacı abi, nasılsınız?
Abi.
İyiyiz abi sen.
İyiyiz.
Şimdi abi konuşalım, oturalım mı, ne yapalım Adem abi?
Bilmiyorum ki.
Abi oturalım mı? Buyurun gelin.
İkisinde de maske var, hangisinin konuştuğunu anlamıyorum.
Olur mu abi?
Oturun. Bu arkadaş niye konuşmuyor?
Neyse onları konuşuyoruz abi, oturalım. Abi merhaba.
İyi, normal.
Abi merhaba.
Bak sadece bu tepki vermiyor.
Abi arkadaş kardeşin değil mi?
Abiciğimdir.
Abi ne? Sen onun abisi misin? Anladım abi.
Danış geliyor bana sanki şey
Çok tuhaf lan. Aynı Mustafa abi gibi hareketler yapıyor.
Bir çıkaralım.
Konuşamıyor mu?
Ama Mustafa abi normal konuşuyordu yani.
Konuşamıyor mu abi kendisi?
Normal sohbet muhabbet edebiliyordun.
He? Konuşamıyor. Tamam o zaman biz iletişimi seninle kuracağız, seninle konuşacağız o zaman.
He, konuşamıyormuş.
Tamam abi.
Kepçeye su dolduruyor bu arada.
Sana yönelelim o zaman. Yiğit. Ee, kendisi şu an bir şeyler yapıyor. Kamerayı ona istersen bir şey. Şu an su akmıyor ama su dolduruyor. Abi aklı dengesi yerinde mi kardeşinin?
Su doldurduğunu düşürüyor.
Adem abi duydun mu?
Bardağı da onu dolduruyor. Suyu oradan alıyor kepçeyle,
Yok yok.
Aklı dengesi yerinde değilmiş.
bardağı doldurduğunu düşünüyor ama su akmıyor.
O zaman normal karşılıyorum bunları ve cin musallatı olduğunu düşünüyoruz kendisinde. Abi
Şu kapıyı kapatalım istersen Bayram.
fark etmez, kapat.
Yani zarar vereceklerini düşünmüyorum.
Kapıyı kapatalım abi ve şey yapalım. Abi ismini sorabilir miyim? Sizin hakkınızda sadece kardeş olduğunuzu biliyoruz. İsim, ismi hiçbir şey bilmiyoruz. İsmini söyleyebilir misin abi? İstersen söyleme.
Koy o bıçağı yerine.
Ne oluyor lan? Elinde bıçak mı var? Bıçağı almaya çalışıyor galiba.
Şöyle.
Öyle tahmin ettim.
Orada
Yo, bir şey de almadı. Elinde bıçak var da. Şu an bıç- elinde bıçak oluyor olması beni rahatsız etti bu arada.
Bayram.
Yani akli dengesi yerinde olmayan bir insanın elinde bıçak bence doğru değil.
Arkadaşlar şu anda biraz e, izleyelim, tamam mı? Sorularımızı soracağız. İzleyelim sadece biraz. Buraya çek git. Sonra sadece oturup izleyelim. iki üç dakika izleyelim, hiç konuşmayalım. Bayram yaklaşma fazla da Bayram.
Ne kesiyor la?
Bir şey diyor bana sessiz sessiz ama abi ben sen anlamıyorum dediğini ya. Bana sessiz sessiz bir şey söylüyor abi ama anlamıyorum ben.
Şu an abi ee, arkadaş ne yapıyor?
Heyecanlı.
Sabuna kibrit dikiyor.
He, sabunmuş o kestiği.
Abi ben birkaç soru soracağım kendisine. Sana şöyle sorular sormak istiyorum. Ee, annenle baban nerede abi?
Onlar öldü.
Öldü mü?
Ondan sonra
Bize bize söylediler ki sizlere cin musallatı oldu. Cinler size musallat oldu ve anneniz ve babanız sizi bıraktı gitti. Bize öyle dediler.
Cevap vermiyor.
Git buraya çekiyor.
Yani bu hikaye Adem abi, Adem abi biz videoda odaklanalım, çekim bırakalım mı?
Buraya çek.
Çünkü sorularımızı komple doğru bir şekilde soralım, iletişim alalım, cevaplarımızı alalım.
Ama o da yaptıkları ilginç olduğu için orayı da al.
Ateş mateş yakıyor bak. Mum yaktı.
Diyor ki annenin babam öldü. Bize dediler ki annenin babası musallattan sonra gitti. Şimdi hangisi doğru?
benim söylediğim doğru.
Ne oluyor oğlum, dur.
Ne yapıyorsun oğlum? Manyak. Ruh hastası.
Adem abi sen de adamın kardeşine yani öyle şeyler söyleme ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Şu an elinde bu yaptığı şey az önce ateş ateşi yakıp bardağı üstüne kapatmıştı ya, ondaki dumanı etrafa vermeye başladı. Acaba o duman nasıl bir etki yaratıyor odanın içinde? Onu bilmiyorum tam. Abisi yanına gidiyor. Anne ve babaları ölmüş galiba anladığım kadarıyla.
Tamam, bir şey konuşuyorlar şu anda.
Oğlum konuşmadan anlaşıyorlar bu arada. Aslında adam gözleriyle bir şey anlattı ve hemen geri döndü.
Abi bak, şimdi sana şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu an sadece ikiniz yoksunuz burada. Hani beş kişiyiz. Bir şeyler yapıyorsunuz, birbirinize bir şey konuşuyorsunuz, bir şey yaşıyorsunuz. Ne olduğunu bize anlatın da biz de bilelim. Hani içimiz rahat etsin. Şu an ne yapıyorsunuz, yanına ne gittim, ne konuştum bilelim yani bunları biz de. Bizim sana soracağımız sorular var, soramıyoruz. Şu an dikkatimizi dağıtıyorsunuz.
Rahat durmasını söyledim ona.
Tamam, rahat durmasını söyledin abi. Tamam, teşekkür ediyoruz sana da.
Adem abinin üstüne yürüyor.
Abi senin soracağın bir soru.
Ya Bayram.
Ben soruyorum, bir babasıyla annesini sordum. Abi size e, o hareket yapsın, kamera zaten çekiyor onu.
Durmuyor, durmuyor oğlum. Arkadaşlar kamera on iki dakikada bir duruyor. O da hafıza kartından dolayı hemen anında başlattı Yiğit.
Devam edelim.
El fenerini görünce aklıma geldi.
Ee, aynı şekilde duruyorlar.
Ben de bir el feneri almışım. Felaket.
Ben bu abiden bilgi almak istiyorum. Adam konuşuyor. Abi bu cinler size ne zaman musallat oldu? Kaç yıl oldu böylesiniz? Annenizle babanız ne zaman öldü sana göre?
Onlar beş yıl önce öldü söyledi. Çinler tarafından.
<clears throat> Annenle baban cinler tarafından mı öldü?
Onlar öyle söyledi.
Kim öyle söyledi?
Anlamıyorum ki, sen anlıyor musun bir şey Adem abi?
Ben de anlamadım.
Ya kardeşim bak şimdi. İlk başta klasik sorumuzu soralım Bayram. Buradan yola çıkalım. Şu anda sen belli akıllı başlı birisin. Yani konuşuyorsun. Burada bizler hariç kaç kişi daha var? Şu an şu beş kişiden hariç kaç kişi daha var?
Abi arkadaşı söylesen biz otursun yerli yerine ya.
Diğeri yerinde hiç durmuyor bu arada.
Adem abi bence bunu hiç saymayalım çünkü dikkatimizi dağıtıyor. Şu an hiç adamla sohbet de edemiyoruz ya. Baksana sürekli hareket ediyor.
Tamam güzel kardeşim. İsmin ne senin?
Bak şuna söyle ya.
İsmini öğrenebilir miyim?
Söylemiyor ki.
Benim adım Mehmet.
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 Mehmet kardeşim mi desem, Mehmet emmi mi desem bilmiyorum. Mehmet emmi geldi aklıma. Oğlum satayım, eşeği diyor.
Bak.
Oğlum ne yapıyorsun? Geri zekalı. Oğlum ya deli mi bu ya?
Abi Adem abi biraz abartmışsın ya.
Manyak. Seni çağırıyor.
Otur aşağı dedim sana. Tamam mı?
Çek çek çek, yakın çekim, yakın çekim, yakın çekim.
Rahat dur.
Abi senin sözünü dinliyor galiba. Tamam.
Bazen.
Adem abi şey soralım. Abi bu siz, cinler sizi nerede musallat oldular?
Şu anda.
Allah bak.
Ne oluyor lan? Alo! Aa, ne oluyor lan?
Çek çek çek.
Ne yapıyorsun oğlum adama?
Ne oluyor abi? Abi yapma abi.
Bayram karışma, bayram karışma.
Abi adama niye öyle yapıyorsun ya?
Bir şey diyeceğim, çok sinirlendi bu arada.
Az karışma abi. Şu an farklı şeyler oluyor abi. Şşş, oğlum. Ne yapıyorsun abi?
Adamın kardeşine yaptığı hareketi gördünüz mü arkadaşlar?
La niye yüzünü açma imkanın var mı? Yüzünü açabilir misin? Bir görelim senin yüzünü ya.
Abi tuzak var lan şurada, niye koydun oraya?
Adem abi veya Bayram cinler dedikten sonra adama bir şeyler oldu.
Adam can çekişiyor oğlum. Nefes almasına bak.
Abisi de sinirlendi. Yatağın altına soktu.
Öyle dur.
Oo kötü. Durum kötü.
Ağlıyor abi.
Evet, bir sıkıntı var.
Kardeşim iyi misin? Abi anasını eşhedü en la oğlum sike ha.
<laughs>
Dur.
Ya korku videosunda güleceğimi düşünmemiştim ya. <laughs> Ulan Adem abi. Özledim Adem abi seni ya.
Ne soracaksan?
Dur. Dur.
Biri bağırıyor. Kim biri bağırıyor?
Yok yok oğlum.
Bak. Oğlum hiç yerinde durmuyor adam hiç. Anlık hareket ediyor böyle.
Abi adama bak, adama bak, adama bak.
Anlık bir anda bir yere uzanıyor.
Arkandaki adama bak. Duydun mu abi sen onu? Biri bağırıyor, duydun mu?
Ya parmağıyla bayramı gösteriyor. Yo.
Oğlum ne oluyor lan?
Üç kişi saydı. Orada üç kişi yok ki. He, üç kişi var kameramanla birlikte, doğru. Ne? Aa! Böyle yaptı.
Yiğit ver istersen biraz tutayım, yoruldum abicim.
Öldürelim diyor.
Adem abi.
Al, Yiğit, al bunu.
Şey. Abi, Mehmet abi. Ee, kardeşinin ismi ne?
Adem.
Ağacı.
Adem mi?
Ne?
Adaşınmış Adem abi senin.
Adem miymiş ha?
Şey diyeceğim. Bize cinler size nerede musallat oldu? Onları göster.
Göstereyim size isterseniz.
Hani mümkünse bizi oraya götür. Cinler size nerede musallat oldu öğrenmek istiyoruz.
Buyurun gelin göstereyim.
Tamam abi, önden sen geç. Abi kardeşin de gelsin.
Oğlum kardeşi harbiden çok tuhaf.
Dinliyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ama abisini dinliyor her zaman.
Tamamen abisini dinliyor.
Evet.
Yürü, devam.
Hani yürü diyor, yürü.
Allah Allah bak. Oo.
Abi balta al.
Reis o biraz ayıp şey oluyor ama biraz ağır oluyor sanki o.
Şey olmaz.
Gel.
Balta malta yani. Delidir ne yapsa yeridir derler ya, baltayı kafanıza saplarsa sıkıntı. Mesela ben bu vakaya gidip video çekersem ben muhtemelen eline onları almasına izin vermem.
Büyük problemli ha çocuk.
Alırsa da onun önüne geçmem.
Şu mavi gömlekli büyük problemli.
Arkama asla ona dönmem.
Abi var ya ağır musallatlı bu çocuk.
Nerede abi?
Bu taraftan gelin.
O taraftan, tamam abi gelelim. Ama elindeki balta var ya abi, onu bir şey yapmasın, bizi korur bizi.
Yok yok. Bir şey olmaz.
Tamam.
Yürü.
Abi ağır musallatlı bu çocuk ya. Şu an var ya Bayram. Çok sıkıntılar şey yapıyor ya.
Zaten normal hareketler yapmıyor da.
Bak ne yapacağı da belli değil.
Elinde balta var, o yüzden yaklaşmayalım ona.
Vallahi ensenin köküne bir indirirse bayram feleğini şaşırırsın
Abi nereye gidiyoruz böyle buradan aşağı? Burası aşağısı ormanlık.
Abi az önce bak bir ses geldi buradan bak.
kardeşim.
He ben onu dedim, bir bağırdı burada.
Burada musallat oldu bize.
Bak bir şeyi gösteriyor yine parmağıyla, gördünüz mü?
Nerede? Burada mı? Abi ne, ne o ağaçta ne var abi?
Bir şey bir şey görüyor.
Ağaçta ne var abi?
Kendi bir şey görüyor da.
Ne bilim var orada?
Anlamadım ne gördüğünü.
Hani kim var orada? Cin mi var orada?
Yakınlaştır orayı Bayram. Yiğit.
Dur Yiğit şurayı ağaca yakınlaştır bakayım. Fener it.
Bayram sen yaksana elindeki feneri.
Bu şey. Ben de.
He. Ne oluyor lan? Ne gösteriyor bu?
Abi Mehmet abi gösteriyor, ağacı gösteriyor. Şimdi abi cinler size burada musallat oldu beş yıl önce.
Evet.
Ne yaşadınız abi? Ne oldu peki burada? Gece vakti mi?
Bak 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 bak.
Bizi anlıyor Bayram bu.
Bu anlıyor, bize cevap veriyor böyle hani korktum gibisinden bir şeyler yapıyor.
Tamam abi bak bir saniye. Burada kaç kişi var abi? Bana sayıyla göstersene.
İlginç.
Kaç kişi var burada? Kaç?
İki mi?
Buna diyor buna. Buna diyor.
Aa sus diyor. on diyor.
on,
on beş.
on beş.
on beş, on sekiz. on sekiz mi abi?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Ne anlatıyor bu?
Diyor ki şu mu abi? Biz burada oturduk, etrafımızda döndüler.
Aa.
Oturdum diyor, etrafımızda döndüler.
Ne diyorsun lan?
Aa, abi ağaç ne ne? Ağaçtan mı?
Bayramda cin dili de varmış.
Ağaçta şu an bir şey var arkadaşlar.
Onu fark ettim şu an.
beş, beş tane ağaçta mı var? Şu an ağaçta beş tane var.
<laughs> İbranice.
Bize mi bakıyorlar?
Ne diyorsun ya?
Adem Adem Adem.
Lan şurada da. Anız!
Oğlum ne, ne oldu oğlum? Sus diyor, sus diyor, sus diyor değil mi abi?
Oğlum bir şey var burada Bayram. Bayram bir şey var burada. Oğlum bir şey var burada Bayram.
Sus diyor, sus. Abi ne var burada?
Bir şey gördüm Bayram.
Gördün mü?
Bayram bir şey gördüm Bayram.
Şunu çek, şunu çek, şunu çek.
Sus diyor, sus diyor.
Bayram bir şey gördüm Bayram. Az da oğlum şurada bir şey gördüm Bayram.
Tarlada mı? Tarlada mı?
Evet evet evet. Arka, hemen arkamda tüylerime bak.
Bir ışığı tutsana şuraya.
Arkadaşlar ben şuraya bak. İyi tutacak bak. Tüylerime bak.
Şuraya başı tutsana şuraya.
Bak az bak. Tüylerim diken diken oldu lan.
Abi ne var orada abi? He? Adem abi ne var orada?
Oğlum bilmiyorum. Şurada bir şey vardı Bayram.
Şöyle yapıyor bana bak. Şöyle yapıyor bana.
Şu an bizi izliyorlar.
Buyur abi.
Ne demeye çalışıyor?
Kalp yapıyor bana.
Ne yapıyor?
Ne bileyim abi, ben her şeyi anlamıyorum ki.
Kalp diyor.
Kalp abi.
Tam kalp.
Kalbimi söküp alacaklar. Ben anlamıyorum.
Benim kalbim ona, onun kalbine.
Sevgi mi veriyor? Ne veriyor anlamadım ki.
<laughs> Aşk.
Adam.
Aşk. Bu korku videosu nerelere gidiyor ya?
Yiğit uzaklaşma dayıcım. Uzaklaşma bizden. Kafana dikkat et. Kafana dikkat et.
Abi burada çok şey öğrendik ha. Burada çok şey öğrendik.
Abi var sabaha kadar dinlerim. Oğlum Bayram, Bayram yaklaşma.
Abi yapma abi yapma abi.
Bayram yaklaşma.
Oğlum adam düşecek düşecek.
Abi ne yapıyorsun sen? Ninja mısın ya?
Oğlum, bay, oğlum ne yapıyor oğlum?
Şşt. İn. Adam ikna edemiyor ki onu baksana.
Vallahi ninja.
Abi. Adem miydi adı abi?
Evet Adem.
Adem, Adem abi insene aşağıya.
Kardeşim o.
Oğlum baka girdi adam. Abi.
Baga girdi adam diyor. <laughs>
Abi al onu. Mehmet abi indir onu aşağıya.
İn.
Oğlum Bayram.
İn.
Oğlum ölecek lan. Oğlum ne yapıyorsun?
Dur dur dur. Tamam abi iniyor iniyor bırak iniyor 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 iniyor, iniyor herhalde.
Oğlum değil de güçlü de he.
Ananı satayım.
Gidişiyordu çabuk küçül oraya. Duydun mu?
Arkadaki o sesi ben de duydum bu arada.
Eve mi gidelim? Eve gidelim buraya.
Gidin diyor.
Abi baltayı al, balta var burada.
Oğlum görüyor adam resmen lan her şeyi.
Ananı satayım oğlum, biri var burada lan.
Biliyor, biliyor ki şey yapın diyor.
Biri var lan, farklı biri var.
Gidin buradan diyor.
Farklı biri var oğlum, farklı biri var.
Uzaklaşın diyor.
Farklı biri var oğlum. Şşş.
Geç geç içeri geç. Abi geç geç geç.
Kapıyı kilitleyecek, yok artık.
Oğlum. Geliyorum abi tamam geliyorum.
Kitle kitle diyor bak.
Ne yapıyor, ne yapıyor? Oğlum buna deli diyoruz ama var ya, akıl, herkesin akıllı.
Kapıyı kapat diyor bana.
Bak bir şey vardı orada. Bak. Çok farklı bir şey var orada.
Kapı kapanmıyor ki abi bunun. Kapanmıyor abi bunun kapı.
Çok ilginç, ilginç şeyler oluyor. Çok sinirlendi bu arada.
Tamam abi. Korktun mu?
Oğlum. Ne oluyor lan?
Oğlum ne yapıyorsun? Şşş, hop.
Adem abi, Adem abi, Adem abi. Adem abi.
Az bırak bırak, az bırak lan, az bırak, az bırak, az bırak.
Bırak. Tamam sarılıyor, kötü bir şey yapmıyor ama.
Şşş. Ama ama olmaz Bayram, olmaz.
Abi korktum mu abi? Korktum sadece, korktum tamam sadece korktum tamam abi.
Olmaz, o olmaz. Şşş, tamam, tamam, tamam.
Abi korktum sadece bir anda yapınca.
Şşş, tamam, işte ayrıl. Tamam, kameraya vurma, ayrıl.
Otur.
Bıraksana az.
Korktum bir anda sarılınca abi. Hiç şunu da al.
Oğlum, kamera.
Sıkıntı yok abi, sadece korktum bir anda, okey.
Kolum ağrıdı. Şimdi ee, Mehmet abi. Ben bir, birkaç dualar okuyacağım. Tamam mı? Bak anlaşılan sende büyük sıkıntı, yani sende de var bir şeyler ama ee, asıl olay, asıl sıkıntı bu arkadaşta. Şşt, tamam kardeşim gel buraya, tamam gel buraya. Gel oğlum gel. Adamlar bıçağı alacak zannettim. Bıçak vardı.
Ceviz veriyor bize. Tamam abi teşekkür ediyoruz abi.
Ceviz yer misin?
Abi ben de ellerim dolu, ben sonra yerim bunu.
Misafirperver de bu arada he. Misafirperver de. Arkadaşlar bu kısımda musallatlı Adem'e bir işlem uyguluyoruz ve Adem bayılıyor ama bu kısım S D karttan silinmiş. Nasıl oluyor? Diğer görüntüler elimizde dururken sadece burası siliniyor ve daha sonrasında Adem'in dediklerini dinleyelim diyor. Evet, o zaman videoyu ben de burada bölüyorum. Adem abinin videosundan bu kısma devam edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın. Bay bay.